Merhaba arkadaşlar, şu an Walmart marketteyiz. Marketin önünde otoparktayız şu anda. Dedim birkaç arkadaş söyledi işte market fiyatlarını çek, şöyle yap böyle yap, o tarz videolar çekmek istemiyorum dedim ama biraz talep gelince dedim Walmart'a geleyim. Walmart çünkü Amerika'nın en büyük parakende satış mağazası. Şimdi birazdan içeri gireceğim, fiyatları göstereceğim. İşte temel ihtiyaç maddeleri, birkaç malzeme Türkiye ile kıyaslarız hem de. Biraz da Walmart şirketi ile ilgili bilgi vereyim size. Walmart 22 ülkede 46 farklı isim altında faaliyet göstermekte. Walmart'ın 24 farklı ülkede 10.000'den fazla isim altında farklı mağazası ve kulüpleri bulunmakta. Aynı zamanda Fortune 500 şirketleri arasında birinci sırada Walmart. Bir yıllık geliri yaklaşık 548 milyar dolar civarında. Ve aynı zamanda da tabii ki Amerika'nın ve dünyanın da en büyük şirketi konumunda. Bu da enteresan bir bilgi. Aslında ben böyle Walmart'ın bu kadar büyük bir şirket olduğunu bilmiyordum. Yani biraz araştırınca Wikipedia'dan filan 548 milyar dolar, yani bu Fortune 500 şirketlerin arasında Amazon, Microsoft, Apple gibi şirketler de var. Yani düşünün arkadaşlar, bu şirketlerin arasında en fazla geliri olan şirketlerden birisi Walmart. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da Walmart adı altında. Meksika ve Orta Amerika'da Walmart de Mexico adı altında. Hindistan'da da Flipkart toptan satış mağazası adı altında mağazaları bulunmaktadır. Walmart Almanya, Güney Kore, Japonya'da da faaliyet göstermiş fakat buralarda başarılı olamamış. Benim görüşüm gelişmiş ülkelerde, yani Amerika, Kanada hariç, çünkü burada kurulduğu için, burada da Latin nüfusu fazla olduğu için iş yapıyor gibi düşünüyorum. Gelişmiş ülkelerde fazla talep görmemiş. Çünkü yani çok böyle kaliteli ürünler yok. Genelde biraz böyle orta sınıf ürünler bulunduğu için sanırım Almanya, Güney Kore, Japonya'da gelişmiş ülke oldukları için buralarda başarılı olamamış Walmart şirketi. Hadi şimdi içeri girelim. Fiyatları size göstereyim. İçeride görüşürüz. Şimdi giriş kapısı buradan, çıkış kapısı da buradan. Şimdi içeri gireceğiz. Biraz temel ihtiyaç maddeleri ve işte Türkiye ile kıyaslayabileceğimiz, Türkiye'de bulunan bazı ürünleri size göstereceğim fiyatları. Hemen böyle bir girişte bizi meyve ve sebze reyonları karşılıyor. Portakallar 73 sent, ananaslar 2,08 dolar. Tabii bu fiyatların üstüne %10 civarı siz şey ekleyin, vergi ekleyin. Muzların tanesi 25 sent. Gerçekten çok ucuz. Türkiye'de alıp yiyemiyordum. Öyle söyleyeyim.
Mandalinaların filesi 4.64. Elmalar 5.23. Burada da pankek, kurabiye tarzı şeyler var. Fiyatları da yaklaşık 3 dolar, 5 dolar aralığında değişiyor. Şöyle Fransız ekmeği denilen baget ekmek var. Bunu da sevenler çoktur. Fiyatı 2 dolar. Yani yine şöyle orta halli bir domates çok iyi sayılmaz. Fena da değil aslında. Fiyatı 98 sent yarım kilosu. Şöyle küçük karpuzlar var. Tanesi 3.68 dolar. Evet, avokadolar. Bu da Amerika'da meşhurdur. Avokado 1.08 dolar. Gayet uygun. Şimdi şöyle biraz ilerleyelim içerilere doğru. Burada Meksika sosları var. Acı soslar. Fiyatlar yukarıda. Çok önemli değil. Bunlar düşük fiyatlar diye burada kampanya yapmışlar. Mesela şu içecekler 1.38. Party Boy cipsler 4.48. Bayağı büyük yani bunlar. Burada sucuklar var. Genelde sucuklar domuz oluyor aslında ama burada bir beef sucuk gördüm. Tabi ayrıntısına bakmadım ama belki domuz vardır. 4.48. Mesela burada kaplanmış çilekler var. 2.54. Böyle kutunun içerisinde. Ama bunlar da kötü olmuş. Genelde burada her şeyi paketleyip satıyorlar. Burada havuçlar var. Görüyorsunuz insanlar uzun kuyruklar oluşturmuş, sıra bekliyor. Biz şuradan dönelim. Burada neler var? Sütler var. Mesela 1 galon süt. 1 galon 3.78 kilo, 5.76. Tabi dediğim gibi bu fiyatlara yine vergi de ekleniyor. %10 civarı. Şöyle büyük içecekler var. 3.48. Hey man. Şimdi temel ihtiyaç maddelerinden birisi olan yumurta. Burada 18'li paket var. Beyaz yumurta. Tutarı 4.42. Burada diyor organik yumurta. Bu da sanırım 12'li. 4.92 fiyatları.
Şöyle yine değişik bir marka meyve suları var. Fiyatları 2.78, 1.48 gibi. Bu taraf büyük, şu taraf küçük. Evet, bunların da tutkunları var. Şaraplar. Şu biraz daha sanki arkadaşlardan biliyorum da kaliteli bir şarap olabilir. Fiyatı 15 dolar. Ama normalde şarapların fiyatları burada 5 ile 10 dolar arasında değişiyor. Öyle gördüğünüz gibi. Mesela burada 24'lü koronalar var. 20 dolar yazıyor fiyatına. Yani tanesi 1 dolara bile gelmiyor neredeyse. Burada Heineken var. Yine 24'lü paketi 22 dolar. Tanesi 1 dolara geliyor. Burada da böyle viskilerin, Jack Daniels'ların filan küçükleri var. Altılı 14 dolar. Böyle White Claw'lar var. Bunlar da 28 dolar. Biraz pahalı bir alkol bu. Meyve aromalı gibisinden. Alkol fiyatları da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada Starbucks kahve fiyatları. Tabii ben Türkiye fiyatlarını bilmediğim için size gösteriyorum. Siz kıyaslayın. Bu da Peet's Cafe. Buranın yerel kahve dükkanlarından. Bunların da kahveleri bu şekilde. Barbunya fiyatları 1.84. Sevenler vardır. Şimdi şu tarafa doğru ilerleyelim. Buralarda ne var? Böyle biberler var. Tuzlar. Envai çeşit. Burada da unlar var arkadaşlar. Ekmek unu 2.96. Böyle değişik aromalı unlar da var. 1.56. Mesela bu da herhalde kaliteli bir ekmek unu. 4.76. Yağ fiyatları 2.98, 1.42 litre. Ama çok kaliteli bir yağ olduğunu düşünmüyorum bunların. Yani ortalama fiyatlar bu şekilde. Mesela şu yağ biraz daha pahalı. Aynı ağırlıkta, aynı litrede 3.24.
Mesela alttakiler biraz daha pahalı. Arkadaşlar şöyle de bir enteresan bilgi vereyim. Yani bu Walmart'lar mesela San Francisco'da yok. Neden? Çünkü biraz daha zengin kesim yaşadığı için buraya gelip alışveriş yapmıyorlar açıkçası. Burası San Leandro diye bir yer. San Francisco'dan yaklaşık yarım saat uzaklıkta arabayla, trafiksiz. Burada insanların çoğu Latin kökenli. Hatta Amerikalı hiç görmedim gibi bir şey. Ya siyahi arkadaşlar var ya da işte Latin kökenli insanlar var. Genelde onların alışveriş yaptığı bir yer. Hatta geçen gün bir kere daha gelmiştim ben buraya. Bir kadına işte İngilizce bir şey sordum. No English, speak Spanish falan bir şeyler dedi. Yani İngilizce bile bilmiyor. Düşünün, Amerika'nın en büyük şirketinde çalışan bir kadın İngilizce bilmiyor. Çünkü popülasyon etrafta hep Latin. Yani müşteriler de genelde Latin kökenli, Latin Amerika kökenli. O yüzden böyle de bir enteresan bilgi vermek istedim size. Walmart'ın içinde McDonald's da bulunuyor. Buradan gelip yemek de yiyebiliyorsunuz. Walmart'ın içinde McDonald's açmışlar. McDonald's'tan doğru bu tarafa yürürsek de burada da eczane var. Yani Amerika'daki eczaneler böyle bizim Türkiye'deki gibi özel bir eczane yok. Genelde marketlerin içinde oluyor veya işte CVS var burada. Eczanenin içinde market oluyor. Öyle değişik bir yer. Yani gidip kendin buradan alıyorsun mesela raflardan. Veya işte doktor sana reçete verdiyse veriyorsun, arkada kendileri hazırlıyor. 45 dakika sürmüştü bir kere, arkadaşla ilaç almaya gelmiştik. İlaçı hazırlamamız 45 dakika sürüyor demişlerdi. Yani o da enteresan bir şey. Evet, spor yapan arkadaşlar için de protein tozları 50 dolar. Şöyle göstereyim markasını. 60 gram protein diyor. Ne kadarmış mesela? 2.268 galon. Yani yaklaşık 10 kiloya yakın. Türkiye fiyatlarını bilmediğim için dediğim gibi siz kıyaslayın, yoruma yazın. Türkiye fiyatlarıyla bunların arasındaki farkı. Burada da böyle ilaçlar var işte. Buradan geliyorsunuz. Soğuk algınlığıdır, bilmem nedir. Bayer mesela büyük firma. İlaçlar bu şekil marketin içinde. Enteresan. Şöyle kampçılar için gölgelik çadır gibi bir şey var. Şu resimde gördüğünüz gibi. Bu da 45 dolar. Şöyle yaz buluşmalarının vazgeçilmezi mangal. Bayağı büyük şu, güzelmiş. Ama fiyatını göremedim. Nerede yazıyor? Ha, şurada yazıyormuş.
Evet, şok olacaksınız. 697 dolar. Bayağı pahalıymış ama bayağı da büyük bir şey aslında. Şöyle küçüğü var 25 dolar. Ama şunu çok hoşuma gitti ya. Hani evin önüne güzel olabilir. Böyle biraz daha küçükleri var. Mesela şunun fiyatı kaçmış? Bunun fiyatı 300 dolar mesela. İçi bu şekilde. Bu bile iş görür aslında ya 300 dolara. Bayağı büyük. Bunlar da çamaşır deterjanları arkadaşlar. Şöyle büyük bir tane var. 6 kilolu 27 dolar. Bunun tabii küçükleri de var. Mesela şunlar 13 dolar. Rulo peçeteler. Neymiş bu, tuvalet kağıdı mı? Tuvalet kağıtları 16 dolar. 20 rol. Yani 16 ile çarpmadan kıyaslayın. Mesela 12 double roll kağıt havlu 8.92. Bu da yine bir deterjan sanırım. 10 dolar. 11 kilogram, 11 libre 5 kilogram. Yumuşatıcı 3.7 litre 4.47. Şöyle dev gibi bir köpek maması var. 20 kilo. 26 dolar. Buna da herhalde kampanya yapmışlar böyle. Low price diye koymuşlar. Burada yine şöyle bir Vileda kovası gibi bir şey. 17 dolar. Evet, şöyle bir pervane. Yazlar için, serinletmek için 28 dolar. Süpürgeler de fena değilmiş yani, güzelmiş. Şöyle bir tencere, tava, spatula, kaşık, kepçe gibi böyle bir set var. Tefal diyor ama bizim Türkiye'deki Tefal'in Amerika pazarına sunduğu bir şey mi yoksa başka bir marka mı bilmiyorum. Koskoca kutu 79 dolar. Yani kaliteli bir şeye benziyor resimden içindekiler. Böyle. Bunlar da 89'muş. Mesela burada da bir Expert Pro diye bir şey var. Tefal'ın yine. Bu da 109 dolar. Sanırım malzeme kalitesiyle alakalı fiyatları değişiyor.
Evet, şu anda teknoloji bölümüne geldik arkadaşlar. Bilgisayar fiyatları. 279 dolar HP 15 Pen SSD Red diyor. Şu sanırım. Bunlar 200 dolar. Pek işe yarayacak bir şey değil aslında da.
I've never seen her drink water. She always drinks beer.
Flashlar var. Televizyon fiyatları. Mesela şu televizyon 300 dolar. Vizio diye bir şey. 49,5 inç. Şu televizyon 368 dolar. Yani boyuta göre aslında ucuz. Şu dev gibi dev ekran 848 dolar. Samsung'un bir de yani kaliteli. Mesela bayağı uygun bu. Alınabilir. Dev gibi. Samsung Q60 TB Series 74,5 inç, 75 inç. Şu yanındaki Philips'in 478 dolar. Yani birim olarak düşünürsen gerçekten çok ucuz ya. Bak yine dev gibi bir şey var burada. Buna fiyat yazmamışlar. Şu var. Vizio 748 dolar. Hisense diye bir şey var burada. Yani genel olarak fiyatlar böyle arkadaşlar. Yani bunu da anlamadım. Televizyonun yanında kola var. Niye kolayı burada satıyorsun? Nasıl bir pazarlamadır? Onu çözemedim. Evet arkadaşlar, genel olarak fiyatlar böyle. Yani çoğu şeyi gösterdim size. Daha bir sürü şey var da. Bu videonun süresi 1 saat, 2 saati bulur. Canlı yayın yapmak lazım onun için. Şimdi ben bayağı susadım, konuşuyorum, yürüyorum. Hava da çok sıcak burada, 20 dereceden fazla. Bir su alacağım, dışarı çıkacağım. Videoyu burada kapatalım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Başka marketleri de çekebilirim. İşte ikinci el araba fiyatlarını falan da çekebilirim. Onlarla ilgili video istiyorsanız videoyu beğenin, yorum yapın. Abone olun, bildirim zilini açın. Bu şekilde ben de istediğinizi anlayayım. Bu tarz videolar çekeyim. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.